Şehrin ve ülkenin sesi olan, benim de aslen meslektaşım olan siz değerli arkadaşlarımızı burada ağırlamaktan onur duyuyoruz. Gaziantep Üniversitesi'nin yeni bir döneminin başlangıcı ve bu ruhun, bu enerjinin şehrin tüm dinamiklerine entegrasyonunun miladı kabul edilecek bu yeni dönemde önce sizlerle bir araya gelmenin çok daha doğru olacağına inanıyoruz. Ben Zaim Başaslan, Gaziantep Üniversitesi Radyo Televizyon Bölümü öğretim üyesiyim. Ee, yeni dönemde Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Arif Özaydın'ın basın ve iletişimden sorumlu rektör danışmanı olarak görev yapmaya çalışacağım. Ee, ortak duamız koltuktan yüz akıyla kalkmak, bu mottoyla hareket ediyor olacağız. Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Arif Özaydın'ı e, sizlerle tanışmak üzere buraya davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Ee, sizinle bugün tanışmaktan zevk alıyorum. Bugün e, Vira Bismillah deyip başlayacağız. Yepyeni bir sayfa açmaya çalışıyorum. İki tane bizim ana vazifemiz var. Bir, eğitim. Kaliteli, nitelikli, entelektüel bir öğrenci yetiştirmek istiyorum. Bu ülkenin en önemli sermayesi beşeri sermayedir. Ben yenilikçi, ekonominin beşeri kaynağını yetiştiren bir üniversite olmak istiyorum. İkinci hedefim, e, malum pandemi yaşıyoruz. Sağlık her şeyden önemli arkadaşlar. Konu sağlıksa gerisi teferruat. Gaziantep'i daha sağlıklı, yaşanılabilir bir kent nasıl yapabiliriz sorusuna cevap bulmaya çalışıyorum. Bunun reçetesi de var. Birlikte e, şimdi e, tıptan sorumlu rektör yardımcımız göreve başladığında kentimizdeki diğer partnerlerle, yani başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere Fatma Hanım'a bahsettim. Valimizle, emniyet müdürümüzle ve diğer paydaşlarla paylaşıp bu kentin insanının daha mutlu olması adına Gaziantep Üniversitesi olarak ne yapmamız gerekiyorsa onu yapmaya hazırız. Ben de bir gün rektörlüğü bırakacağım. Üstad Necip Fazıl diyor ki, öleceğini bilerek yaşayan tek varlık insan diyor. Ben de rektörlüğü bırakacağını bilerek rektörlük yapacağım. Ama asla hiçbir insanın e, şahsiyetiyle, onuruyla oynamayacağım. Söz veriyorum. Elinden ve dilinden emin olunan Bir rektör, bir arif olmak istiyorum. Arife tarif gerekmez. Sizinle her sorumuzu çözeriz. Herhangi bir sorunuz olursa, hocam ne yapabiliriz bu konuda bize diyebilirsiniz. Ben de size yol göstermeye hazırım. Ve size hizmet eden, ailenize, eşinize, dostunuza, Gaziantep'e hizmet eden bir kurum haline dönüştürmeye söz veriyorum.